Ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Bu dakikadan sonra anlatacaklarım çok sıra dışı ve çok gizli. Anlattıklarımı dinledikten sonra hayatınız asla eskisi gibi olmayacak. Dileyenler videoyu burada kapatabilir ve hayatlarına eskisi gibi devam edebilir. Seyretmeye devam edenler ise soruyorum size, arkadaş nedir? Bilirsiniz ben Selçuk Geçer'i çok severim, severdim. Herkesin başına gelebilir. Bir gün beş kuruş param yok yanımda. Çekime gitmişiz onunla. Dedim ki ona anlatmayayım, en iyisi seyredin. Selçuk bana elli lira borç verir misin abi?
Hayır.
elli lira borç ver lütfen.
Ya benden borç isteme ya.
Ha, elli lira be.
Olmaz.
Lan kimse kimse elli lira ver.
elli lira derken hangi elli lira?
Tamam.
TÜİK'e göre mi elli
Hangi elli lira?
Yo, Türk lirası.
lira? Pariteye göre mi elli lira? Ha, bu hep elli liralık alan. Var ya bir tane bir adam var, hep elli liralık alıyor akaryakıtı.
elli liralık.
O gün benle alay ettiler. Hor gördüler. Ama ben onlar gibi değilim. Kripto para borsası iCrypex'ten aradılar. Senin bu soğuk esprilerine dayanan bu seyircilere, zarif insanlara büyük saygı duyuyoruz. Ve onların sabırlarını ödüllendirmek istiyoruz dediler. Nasıl yani diye sordum. Video açıklamasına aşağıya link koy. Tıklayıp iCrypex'e üye olan herkese gizemli bir kutu verelim dediler. İçinden minimum yetmiş lira. Maksimumda on bin lira çıkacak. Ha arada bin beş yüz, iki bin, iki bin beş yüz, beş bin, yedi bin beş yüz falan da olacak. Herkes şansını denesin, kutusunu açsın, içinden çeşit çeşit kripto paralar çıksın. Vay arkadaş, Selçuk elli lira bile vermedi, adamlar en az yetmiş liradan on bin liraya kadar para veriyorlar dedim. Peki amaçları neydi acaba? İnsanların kripto paraları takip etmeleri. Arada sırada açıp bakmaları hiç değilse dediler. Dolayısıyla o parayla alsat yapabilecek ama para en erken bir ay sonra çekilebilecek. Nitekim kriptolar zaten dolar bazında fiyatlandıklarından herhangi bir zarar oluşmayacak. Yani vay efendim Türk lirası değer kaybetmiş, o onun sorunu. Yani aşağıdaki linki tıklayıp iCrypex'e üye olun, sandığınızı alın açın. Vay be, beni dinleyen açıktan para veriyorlar. Hem de herkese. Helal olsun iCrypex'e. Duy Selçuk Efendi, senin vermediğin borcu bana hibe ediyorlar. Sana mı güveneyim onlara mı? Umut dünyası benimkisi. Ben size ekonomiyi anlatayım en iyisi.
iCrypex'te stake dönemi başladı. U S D T ve kripto paralarını getir, uygun vadelerle stake et. Stake ettiğin kripto paraların durduğu yerde getiri sağlasın. Stake işlemlerinize ICRYPEX web sitesinde veya mobil uygulamada yer alan kazan butonuna tıklayarak hemen başlayabilirsiniz. Stake ederek getiri kazanmaya başlayın. Zenginlik budur. ICRYPEX.
Ayın yirmi dördü yani bu perşembe günü neden önemli? Merkez Bankası politika faizini açıklayacak. Yani oran olarak yok bir önemi. Bizim bakacağımız niyetleri. Merkez Bankası Başkanı değiştikten sonra yardımcılıklarına da yeni atamalar yapıldı.
Tabii ekonomi yönetiminde biraz daha ikinci planda Merkez Bankası. Piyasaların jönü Mehmet Şimşek. İki hafta kadar önce istifasını verdiği öğrenildi. Hesaplayalım tam ne zamana denk geliyor? Merkez Bankası Başkanı'nın yardımcılarının atandığı günlere. E şans işte. Ya düşünüyorum da saray bu atamalarda Cevdet Akçay gibi başına buyruk birini normalde seçer mi? E ama seçti. Nasıl oldu peki? Birileri rest falan mı çekti? Bakın Mehmet Şimşek'in bu istifa olayını bilmeyen yok gibi. Herkesin bildiği sır sanki. Ama İletişim Başkanlığı bu işin söylenti olarak yayılmasından sonra bir açıklama yaptı. İstifa haberi doğru değil. Peki benim aklıma ne geldi?
Her zaman olduğu gibi sen ya da arkadaşlarından biri yakalanacak olursa eylemlerinizden habersiz olduğumuzu açıklayacağız. Bu disk beş saniye içinde kendi kendini yok edecektir. İyi şanslar.
Benim de Mehmet Şimşek'in eylemlerinden haberim yok. Ama daha ne kadar dayanır bu eylemlere acaba? Ha biraz daha gitti de gitti, kaldı da kaldı muhabbeti dönerse yakında işlem görmeye başlar borsada. Neyse biz dönelim faiz kararına. Ekonomi adına fazla bir anlam taşımayan fakat dediğim gibi test niteliğinde bir karar olacak. Yoksa kasanın boş olduğu, borçların gırtlağa dayandığı bilinen bir gerçek. Bence hiç uğraşmasınlar. Türk lirasını görevden alsınlar, oraya sikkeyi oturtsunlar. Hem onlar rahatlar hem biz. Nitekim enflasyonu kontrol etmekte başarılı olduğunda döviz kurlarını da kontrol edersin. Bunun için de en etkili silahın faizi kullanmalısın. Basit ama gerçek. Bakalım yeni yönetim bunu ne kadar yapabilecek? Kısaca faiz en fazla yüzde yirmi beşe kadar artar. Sonrasında durdururlar. Söylemleri doğruysa bunun için faizi iki yüz elli baz puan, yani iki buçuk puandan daha az arttırırlar. O anlama gelir. Bir diğer anlamı okumaz bu çocuk, al sanayiye ver, hiç değilse işi öğrensindir. Ha iki yüz elli baz puan yani iki buçuk puan arttırırsa elini belli etmeyen pokerci gibi. İşin gücün yoksa bekle bir sonrakini. Ama yok, iki yüz elli baz puan yani iki buçuk puandan fazla arttırırlarsa iyi bir şeyler yapmaya niyetleri var galiba. Anlatıyorum da tam fal gibi oldu bu arada. üç vakte kadar para gelecek, kısmetimiz taşıyacak, hanemize ay doğacak, yüreğimiz kabaracak. Lan oğlum bizde göz var, nazar bozulacak demek gibi falan oldu. Ama gerçekler perşembe günü belli olacak. Nitekim iktidarın ideolojileri gereği faiz lobisi vardı. E bu tabii bankalara yaradı. Hepsi kar üstüne kar yazdı. Faizler bilinçsizce düşürüldükçe sadece son bir yıl içerisinde banka karları dörde beşe altıya katladı. E şimdi o karların bedelini ödeyecekler diyor iktidar sahipleri. Kur korumalı mevduatın günahlarını yüklüyor. Nitekim aklı başında hiçbir ülke başka bir para birimiyle getiriyi garantileyemez. Galiba bizimkilerin aklı başında değil. Herkes defalarca söyledi, hiçbiri iplemedi. Hele dünyanın en güçlü ekonomisinin para birimi karşısında ben de o kadar faiz veririm denmezdi. Dediler vallahi, sorsan hepsinin aklı başında. Ne oldu da değiştiler şu anda? Para bitti.
Yine tutturacaklar bankalar faiz lobisi. Bankalar para alır para satar ya. Bu arada ben de para veriyorum, aşağıdaki linke tıkla. E madem para onlarda, daha fazla kazanmak için bankalar yükseltiyordur faizleri. Bankalar karlarının çoğunu faizler düştükçe yaparlar. Sorsan hepsi ekonomist. Ya bir de olmasalar? Şimdi bankalara denildi ki vadesi gelen kur korumalı mevduat hesaplarını standart Türk lirası mevduata dönüştürün. Yavaş yavaş miktar azalsın, biz de kurtulalım. Ha, bu kriterleri tutturamayan bankalara ceza yazacağım, çaktırma. Peki bankalar müşterilerini nasıl ikna edecek? Vadesi gelen kur korumalıyı Türk lirası mevduata çevirmek için, en azından müşterileri buna ikna edebilmek için kallavi yüksek faiz vermeliyiz. Yani anlayacağımız kadarıyla ben arttırmayacağım ama siz faizleri arttırın demenin adı müşteriyi ikna olmuş. Ya sadece bundan birkaç hafta önce gidiyorsun bankaya, döviz alıp mevduat yapmak istiyorsun. Garibim bankacılar da ne yapsın, emir gitmiş, talimat verilmiş, hedef yazılmış. Seni caydırmaya çalışıyorlar. Yani muadil ilaç veren eczacı gibiler. Onu yapma, kur korumalı yapalım diyorlar. Faziletlerini anlatıyorlar. Lan oğlum, kur korumalı dünyanın kaç ülkesinde para yerine geçiyor? Sanal döviz basıp ekonomide zaman kazanmaya çalışırken şimdi aynı bankacı aynı müşteriye ya bırak şu kur korumalıyı, yapalım sana güzel bir Türk lirası mevduatı diyecek. Peki neden bu yoldan dönüldü? Mecbur kalındı. Artık öyle büyük boyutlara geldi ki kur korumalı miktarı yüz yirmi beş yüz otuz milyar dolar falan. Sert bir dolar yükselişinde kapa git dükkanı. Enflasyonun artış sürecine girdiği bu dönemde bankalar faizleri ciddi anlamda yükseltmezlerse para ya kur korumalıdan çıkmayacak, ısrarlara dayanacak ya da çıkacak dövize kayacak, yastık altına doğru yollanacak. E başka ne olması bekleniyor ki? O son iki yıldır yediğimiz hurmalar var ya, nebati nebati diye tırmalıyor bizi. Ama tabii ki bankadaki para dövize kaymasın diye zorluklar getirildi. Yani munzam karşılıkları arttırıldı. Neydi bunun anlamı? Sizin bankada tuttuğunuz her yüz dolar karşılığı vadesiz veya bir aylık vadedeyse para, bunun yirmi dokuz doları Merkez Bankası'na yollanacak. Yok, vade bir ayla bir yıl arasında sınırlıysa bu sefer de yirmi beş doları Merkez Bankası'na yolluk olacak. Yani her türlü paralar Merkez Bankası'nın kasasına doğru yola çıkacak. Yaklaşık ne kadar diyorsanız yedi milyar dolar ekstradan. Müşteriler sayesinde rezervlere eklenecek para. Şükürler olsun, bizim işimiz zaten şükretmek. Ya yüz doların hepsini alsaydı Merkez Bankası? Teşekkürler koca yürekli banka. Ya resmen halk derebeylik düzeni gibi sadece devlet için çalışıyor vallahi. Nerede kaldı ortaçağ? Hikaye böyle devam ederse muhtemelen ödemeler dengesi açığından kaçamayacak. Nitekim yaz mevsimine bağlanmıştı umutlar. Sıcak havayla birlikte gelecekti sıcak paralar. E bir bakıyoruz düzelme falan yok ortada. Rezervler hala devasa olarak ekside. Gördünüz işte, milletin bankadaki dolarlarına göz koymaya başladılar. Senin benim paramda gözüm var. Sahi ne oldu? Bir ara altın günü falan yapıyorlardı.
Altınlarınızı bize getirin diyorlardı. Zira böylesine kritik bir ortamda ülkenin tek problemi faizmiş gibi davranıyorlar. Ya bu sistemde Tanrı Odin başa gelse çıkışını verirler eline, yollarlar memlekete. Şöyle anlatayım. Ülkenin para birimi Türk lirası. Ve bu para birimi ancak savaşta zarar görmüş veya dış dünyadan soyutlanmış ülkelerin para birimi gibi. Suriye, Rusya, Libya, Venezuela. İşin efsane tarafı hepsi de Türkiye'nin para biriminden daha iyi performans gösteriyorlar. Yani bir yatırım tavsiyesi vereyim. Al Esad'ı koy Türkiye ekonomisinin başına. İnanın daha kötü olmaz bu durumda. Dünkü karara dönersek tekrardan yaklaşık otuz milyar dolarlık Türk lirasından yapılmış kur korumalı var. Yaklaşık doksan beş yüz milyar dolarlık da dövizden yapılmış kur korumalı var. Yani bankalara tebliğ edildiğine göre bunun yaklaşık yirmi milyar dolarlık kısmı Türk lirası mevduat şekline çevrilmeli. Tekrar düşünelim. Peki faizler nereye yükseltilmeli? Kaç faiz keser milleti? Para piyasalarında dengesizliklerin ülkesi Türkiye. Ve en büyük hatası her şeyin aynı anda yapılabileceğini sanması. Kuru düşük tutarken cari açığı dizginleyelim. Yetmedi, yüksek olan da para basarken ve borçlanırken faizi de aşağı çekelim. Ha bir de eşantiyon olarak enflasyonun yükselmesini de engelleyelim. Var mı böyle bir dünya? Olmadığını gördük işte. Ya bırakın para politikasını, biz biraz daha derinlere inelim. Hazine ve Maliye Bakanlığı bir sayılar açıkladı, başarının şahikası. Bütçe Temmuz ayında kırk sekiz milyar lira fazla verdi. Görüyorsunuz değil mi alınan kararların meyvelerini? Yok be oğlum. Ortada sevinilecek bir şey olsa söylemez miyim ben size? Ocak Temmuz bütçe açığı dört yüz otuz beş milyar lirada. Felaket düzeyde. O son bir ayla bahar arayanlar var ya, işte onun hikayesi üç Temmuz'da yürürlüğe konulan K D V'lerin ve Ö T V'lerin kat kat artması. Kur korumalı mevduat farkının ise Merkez Bankası'nın üstüne yıkılması. E bak bütçe haliyle fazla verdi. Ha bir de vergi affı. Temmuz sonunda çifter topladılar. Vergiye gelir yazdılar. E fazla vermesin mi? Durun durun. Daha bitmedi başarı hikayesi. Faiz indirim sürecinin başladığı iki yıl önce Ekim iki bin yirmi bir ayı var ya. Türkiye cari fazla veremiyordu o günden bu yana. Ve ilk kez Haziran ayında altı yüz yetmiş dört milyon dolarlık bir cari fazla verildi. Nerede benim şampanya? İşte bu be. Bu da mı gol değil? Offside'ın ağababası. Şöyle bir büyüteç tutalım. Ne görüyoruz? dokuz güne uzatılan resmi tatil. Kurban Bayramı. E resmi tatilde gümrük işlemleri durdu. Bu da Haziran dış ticaret rakamlarına düşüş olarak yansıdı. Üzerine üstlük net hata ve noksan kaleminden de artık o dokuz günde Almancılar ne getirdiyse on bir nokta dört milyar dolarlık bir fazla verildi. Aa, cari fazla veren ülke Türkiye. Ya geçin bu işleri. Temmuz ayında göreceğiz cari fazlayı. Eksi altı milyar dolar kadar. Ha, Merkez Bankası'na soruyorsun nedir bu paranın kaynağı? O da bilmiyor ki garip. Senden benden farklı değil yani. Bu bütün anlattıklarımın özeti Perşembe günü çok önemli. Getirenler hakikaten vitrin düzenlemesi mi yoksa işin başına geçtiler mi? Anlayacağınız kısık ateşte uzun süre kaynayacak bir ortama giriş yapıyoruz.
Diri olacağız derken bizi kulak memesi kıvamına getirecek bir süreç bekliyor. Ama aşağıda verdiğim linki tıklayıp kutunuzu açıp paranızı alırsanız bari eşrafı da abone yapmayı unutmayınız. Lan bak burada bir herif var para veriyor falan deyiniz. Ha diğer yandan en azından takip edip bakarsınız neler oluyor kripto dünyasında. Bu aralar çakılıştı ama e çıkacak illa. Siz de abone olup gelin karanlığa. İlk başta soğuk geliyor ama alışıyor insan sonra. Kalbim sizinle, güç bizimle olsun.